Hayırlı akşamlar. Ben Savaş Tosun. Yalova Termal mağdurlarındanım. 23 Nisan 2022'de termalde bulundum. Bu süre zarfında tanıtım amacıyla toplantıya katıldık. Hiç farkında olmadan senetler imzaladık. Daha sonra düşündüğümüzde neler yaptığımızın farkına vardık. Dolandırıldığımızı anladık. Yani sıkıntılar yaşadık. Birkaç gün zarfında Murat Can Aydın, Mehmet Onur Bayram, Eylül Hanım, Mert Bey'in vesilesiyle dava açtım ve 9 ay gibi kısa sürede bu davam olumlu sonuçlandı. Ücret tahsil edilip hesabıma gönderildi. Çok mutluyum şu anda. Çok teşekkür ediyorum. Mağdur olan, benim gibi mağdur olan insanlar hiç düşünmeden başvurabilirler. Mağduriyetlerini giderilmesini sağlayabilirler. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.